Özellikle benden randevu isteyen hemşerilerim vardı. Yani 7 saati aşkın bir süreden beri tahmin ederim dışarıda yine hala bekleyen çok değerli kardeşlerimiz var. Onlarla sohbet ediyoruz, konuşuyoruz. Yani dertlerini dinliyorum, bazılarını çözemiyoruz ama şunu görüyorum, insanların hakikaten yani sevgileri farklı. Bu bağlamda ben minnettarım onlara. Esasında ben Urfa'ya baktığım zaman 10 yıl kesintisiz bir SSK başhekimliği, 10 yıl bir belediye başkanlığı ve 10 yıla yakın da milletvekilliği ve 1 yıl bakanlık olmak üzere toplam 30 yıl hizmet etmiş. Yani çok kolay bir olay değil. Yani 10 yıllık SSK hastanesi başhekimliğimde vatandaşlar beni, sürgünlerim çıktı, onlar durdurdular. Belediye başkan adayıydım. Evelallah anketlerden hep Ahmet Fakıbaba çıktı ve onlar beni önce aday sonradan da belediye başkanı yaptılar. Milletvekilliğinde özellikle tabii 2009'u geçiyorum hemen, 2009'da bağımsız olarak seçtiler. Yani bunlar hakikaten bir siyasetçinin unutmaması gereken önemli anlar. 2015'te 7. sıradayken ve 7. sırada 2015 7 Haziran seçimlerinde yani Allah bin kere razı olsun ve hemşerilerim 7. sıradaki Ahmet Fakıbaba'yı çıkardılar. Onun için Ahmet Fakıbaba hakikaten Urfa'sına çok şeyler borçludur. Ve çok şeyler vermem gerektiğine inanıyorum. Bu bağlamda ben ne kadar teşekkür etsem azdır ama bazıları şunu şöyle düşünüyor. Ya Fakıbaba geldi ne istiyor? Fakıbaba bu memleketin milletvekilidir. Bu memleketin eski bakanıdır. Bu memleketin eski doktorudur ve eski belediye başkanıdır. Tabii ki Fakıbaba gelecek, dolaşacak, gezecek. Yani burada gocunacak bir şeyin olmaması lazım. Maalesef bu kıskançlık almış başını yürüyor. Yani AK Partiliyim, AK Parti'de olduğum için gurur duyuyorum. Ancak yani AK Parti'de benim düşüncemde olan çok değerli arkadaşlarımız var. Maalesef onlar sesini çıkaramıyor ama tabii ki her partide uyuşmazlık olabilir. Bu A'da da vardır, B'de de vardır, C'de de vardır. Ve arkadaşlar kıskanmasınlar ya, gelsinler Ahmet Fakıbaba ya nasıl çalışıyor, nasıl yapıyor, bu halk niye bunu seviyor? Bir baksınlar, el ele verelim, AK Parti'nin de oyunu artıralım. Yani bundaki amacı hala anlamış değilim ben arkadaşlar.